Arkadaşlar bu videomuzda e, e, kuzenlerim Yağız Efe ve Ravzanur ablam buz kırma oyunu oynayacaklar. Çarklı. Evet, şimdi ortada ne iddiası var diye soracaksınız. Öyle biz kuru kuru oynamayız. Boş da oynamayız. Evet Ravzanur abla, say göster. on, on, on.
Peng Penguin evet otuz lira.
otuz lira. Pengueni düşüren parayı alamaz kardeşlerim benim.
Penguin düşürmen parayı alır. Alan da burada. Buraya taş makas.
Yani burada ortaya attık parayı.
Sağ olun.
Böyle bakalım. Çevirdim, ne çıkacak, ne çıkacak? Takipçiler. O beyaz ve bir tane beyaz kıracak.
Beyaz.
Ben olsam riske girecektim. Öbür tur kazanan benle oynuyor arkadaşlar. Kamera değiştireceğiz yani.
Evet.
Öyle. Sizce nasıl? Evet, ne çıktı?
İstediği serbest. İstediğini vur.
Evet. Mavi ya da beyaz. Güzel.
Mavi.
Mavi. Bir tane kıracaksın. Oy, çok riskli yerden kırdı. Hadi bakalım. Kim çeviriyor? Yağız Efe ne çevirdim, bize de göster. Ne çıktı istediği.
Serbest. Gene istediği.
Oğlum çocuğa hep istediği çıkıyor. Bence Ravzanur ablam kazanı çok iyi oynuyor.
Beyaz.
Beyaz. Güzel yerden kırdı. Şu anda kontrol Ravzanur ablamın elinde.
Biraz riskli gidiyoruz.
Şu anda kontrol Ravzanur ablamda.
Biraz beyaz.
Evet.
O kırmızı.
Evet kırdı.
İstediğim. Şöyle birazcık daha riske girmek istiyorum.
Şimdi isterseniz düşünebilirsiniz. Hemen hızlı karar vermeyin öyle.
Biz riski severiz.
Arabanı çoktan sana zahmet.
İstediğim mavi.
Ne çıktı?
O boş.
Tam orta çıkıyor oğlum. Heh, istediği. Bazen orta çıkıyor, insanı deli ediyor. Ben olsam riske girip şuradakini, buradakini kırardım.
Ve bitti. Evet. Riske birazdan gireceğiz.
Ben olsam.
Riske şu an giriyoruz.
Hı hı. otuz lira. Baba otuz lira var burada.
İstediğim.
Bakın.
Tabii.
otuz kardeşim otuz.
Yalan yok, bizde otuz lira.
Bize yalan malan yok, dolan da yok kardeşim. Hadi yallah. Uy.
İstediğim.
Tamam.
Şuradan bir şöyle alalım hadi.
Ben de oradan alırdım senin yerinde olsam.
Daha risk.
Oo.
Buyur.
Ben şuradaki beyazı almayı planlardım.
Al, çevir. Çevir. Çevir.
Ben şunu alırdım.
Sabırla.
Ne çıktı?
Beyaz.
Beyaz. He bu arada hile falan yapmayın. Burada izleyiciler kayıttan bakarız. Hile falan yaparsınız.
Pas. Pas.
Evet pas. Ne çıktı ne çıktı ne çıktı?
Pa- boş.
Beyaz. Pas değil.
Boş.
Pas değil.
Boş.
Evet. Pas.
Pas ver.
Yo yo kendisi çevirmemişti. Ver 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 ver.
Tamam.
Kayıttayız bak. Hadi. Çevir. Ne çıkıyor?
Beyaz. Beyaz.
Beyaz. Birer tane beyaz. Oo güzel hamle.
Boş. Mavi. Yani mavilerden şöyle bir riske girelim.
Hmm. Oo.
Anam hep çekiyor.
<clears throat>
Aa.
Kıyacağım. Kıyam.
otuz lira gidecek. Aa, otuz lira.
Yeter adazlera.
Evet, kazanan şöyle otuz lira.
Ben de Razan abla gel kameraya.
Evet.
Sen çekeceksin.
Çekelim.
Al bakalım. Ahmamızı.
Şöyle gel.
Hadi bakalım. otuz lira attı. Koydu iddiaya. İddiayı kes oğlum. Yok öyle bir iddia.
Ya dur ya, ablamı kazanan bir lira.
Kazan. Ya yürü git oğlum.